Merhaba arkadaşlar. Soru cevap videolarımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizden gelen soruları Ömer'in ofisinde cevaplıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sorularımızı kameramanımız Vazif seslendirecek.
Evet, çokça sorumuz var abiler. Önce ilk gelen soruyla başlayalım. Ömer neden Mücahit'ten az gelişti diye bir soru gelmiş.
Şöyle gelişti demeyelim. Burada zaten ben de çok kas gelişimi yaşayamadım. Ömer de aynı şekilde. Ben altyapı çok fazla olduğu için ikimiz de burada yağ yaktık. Yağ yakım sürecindeydik, kilo verdik. Kilo verirken benim kaslarım fazla olduğu için altta bunlar daha çok ön plana çıktı. Hemen hemen aslında kas gelişimi olarak aynı noktada diyebiliriz.
Evet, ikinci soru.
Bir ikinci soru, protein tozu ve benzeri supplementler kullandınız mı? Eğer kullandıysanız bunların bir zararını gördünüz mü?
Yine ben cevap vereyim.
Bence de sen cevap.
Ben hem yıllardır kullanan birisiyim. Bu serüvende de kullandık ve kullandığım zaman yazdık, oraya da söyledik. Herhangi bir zararını görmedim. Evet, kullandık.
Kolajen kullandınız mı diye bir sorumuz var. Burada hem kullanıp kullanmadığınızı hem de kolajen nedir? Kısaca da onu açıklarsanız seviniriz.
Kolajeni Mücahit açıklasın da
Şöyle
ben kolajen kullanmayı düşündüm ama kullanmadım. Çünkü pahalı bir şey yani kolajen. O kadar yani parası kadar etki göstereceğini düşünmüyorum.
ve de ya hemen hemen onu sorma sebepleri şey değil. Yani cilt yenilenmesini, o deri sarkıntısını tedavi etmek amacıyla genelde kadınların çok kullandığı ürünler kolajenler. Eklem sağlığı için olanı söylemediklerini düşünüyorum. Ya bu işe yarıyor. Biz kullanmadık ama kullanılabilir.
Eklem sağlığı için de mi kolajen?
Evet, onun da içeriği farklı.
Bir diğer soru, karbonhidrat cycling'in faydası var mı?
Bence kesinlikle var ama konunun uzmanı olarak buna Mücahit cevap versin.
Şöyle uzun bir diyet yaptık. Hem de vücudu şaşırtmak açısından vücut daha iyi tepki versin diye dalgalı karbonhidrata geçtik. Bunun tabii ki etkisi var.
Evet, yeni geçtik hatta. Şu anda biz uygulamaya başladık. Neden uyguladığımızı biraz anlatır mısın? Bilgilensin arkadaşlar.
Şöyle ben stabil aynı kiloda duruyorum son belki 2 aydır. Ömer'de daha fazla aşağı düşmemiz gerekiyor. Yağ hücresini sıfırlamamız gerekiyor. Şu an çok sert bir diyette zaten kendisi. Bu dalgalı karbonhidrata geçmemizin sebebi de Ömer'in bel çevresindeki yağları sıfırlamak hedefimiz olduğu için böyle bir sisteme geçtik şu an.
Evet. Çok gelen bir yorum ve aynı zamanda da bir soru. Steroid kullandınız mı? Mücahit Hocam özellikle sizin özelinizde bu soruyu çok yöneltiyorlar.
Yani yarışma dönemlerinde tabii ki eskiden kullandım.
Son zamanlarda bana bile diyen.
Ömer trene binmiş yorumları var.
Evet, evet, çok fazla alıyoruz o yorumda.
Bu serüvende hayır kullanmadık ama ben geçmişte evet kullanmıştım. Bu serüvende kullanacak mıyız daha belli değil. Eğer gerekirse ben tabii ki kullanırım. Belki beraber yarışma bile yaparsak birlikte de kullanabiliriz.
Vallahi benim çok kararsız olduğum bir konu açıkçası. Ben hani kullanıp kullanmamak konusunda en azından şu an kullanmayı düşünmüyorum.
Ama ilerleyen süreçte günler ne getirir bilmiyoruz. Bu arada şunu da söyleyelim. Steroidler yan etkileri olan zararlı ürünler.
Kesinlikle.
Hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz.
Kıymetli hocalarım, bu konuyla alakalı da ayrı bir video düzenleyelim isteriz. Steroidle alakalı izleyicileri bilgilendirmek adına.
Mantıklı yani, kullanırsak da zararlı olduğunu bilerek bunu göze alarak kullanacağız.
Kesinlikle.
Bunu söylemiş olalım.
Evet. Yine çok gelen bir yorum. Ömer neden gelişmiyor?
<laughs> Buna kim?
Bu arkadaşlar, sen ver ama bu arkadaşlar gerçekten.
Ben cevap vereyim, sen cevap ver. Hocam ben vermeyeyim bence. Ben küfürlü verebilirim çünkü.
Yani bu sorunun varyasyonları var. Ömer spor salonunun önünden geçmiş.
Ya ben şöyle bir şey.
Evet ya, kaytarıyor, sadece izlemeye gelmiş. Yani çok fazla Ömer'e karşı böyle bir yorum var. Yani gerçekten
Ben bu yorumların sebebinin hocam şu olduğunu düşünüyorum. Şimdi bende belli bir deri deformasyonu var. Yani vücudum seninki kadar sıkı durmuyor. Durmaması da çok normal.
eyvallah ama kör olman lazım bunu yazman için ya.
Arası.
Ortada verilmiş bir 50 kilo var. Yani adam yarı yarıya küçüldü neredeyse ve hala Ömer salonun kapısından bekledi yazıyorlar. Ya çok söylenecek sözler, uzatmanın bence bir anlamı yok.
Bir tane benden çıkmış Ömer abinin içinden.
Kesinlikle ya, adam 50 kilo verdi abi.
Kaç kilosun sen Sena?
47.
47 kilosun.
Senden fazla fazla.
Ben yani top noktam 135 benim.
Evet.
Şu anda güncel kilomu söylemeyeceğim ama senden fazla, senin toplam ağırlığından fazla kilo verdiğimi söyleyebilirim. Hatta belki bu serüvende bile Sena'nın kilosunu geçmiş olabilir.
Daha fazla.
Kiloyu söylemiyoruz bu arada şu an kaç kilo olduğumu. Sonucun sürpriz olmasını istediğimiz için. Son 60 gün kaldı karın kası artık korseyi çıkarmama.
Evet.
Biz de heyecanlıyız.
Bunlar da gelecektir zaten sorulardan.
Ömer'in kilo tahminlerini yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet, şu ankini tahmin edebilirim.
Güncel tahminleri bakalım hiç tutturabilen olacak mı?
Tahmin edene bir şişe su mu?
<laughs>
Yok, biz protein, suplement bir şey veririz ya.
Evet, o zaman
Doğru tahmin edene bir tane suplement gönderelim mi?
Olur olur, göndeririz.
60 günün sonunda, yani şu önümüzdeki 60 günün sonundaki final kiloyu tahmin edelim peki.
Yo, bu videoyu izlediklerinde yazılan yorumlarda güncel kilosunu tutturana bir suplement hediye ederim.
Hayır. İlk tutturana.
Tamamdır.
Evet.
Sözü de almış olduk o halde sizlerden.
Aynen. Rahatlıkla göndeririz. Ne olacak?
Şöyle bir ayağa da kalkayım mı hocam? Görsünler.
Ya, her gün videolarda görüyorlar ya.
Evet, çok mantıklı.
Ne olsun ya.
Çok mantıklı.
Senin yorumun ne kadar mantıklıysa benim sorum o kadar mantıksız. <laughs> Tebrik ediyorum.
Şimdi çok duygusal bir soru var. Bence geçmişe dönüp baktığınızda bu soru sizi de duygulandırır. İlk gün ne hissettiniz?
Bu hiç duygulandırmıyor bizi. İlk gün neyse.
Ya bak.
İlk gün değil de ben ikinci günü hatırlıyorum.
İlk günle alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Videoyu seslendirirken bile nefes nefeseyim. Videoyu dönüp izlediğimde görüyorum. Hani videoyu tek nefeste bile seslendiremiyorum.
Evet, birinci gün videosunu izlerseniz Mücahit nefes nefese.
Aşırı kötü. Ha bak, ikinci günü anlat.
İkinci gün videosu arkadaşlar profilden bakabilirsiniz. İkinci gün videosunda biz fonksiyonel antrenman yapıyoruz. Ben hatırlıyorum da Ya o kadar imkansız gelmişti ki bana o an. Mücahit'e dönüp şey dedim. Ya biz bunu nasıl sürdüreceğiz? Yani çünkü çok yağlıyız, çok kiloluyuz.
Nefes nefese kalmıştı.
Yani iç organlarımızda belli ki inanılmaz derecede bir yağlanma var. Nefes alamıyoruz. Yani antrenmanı böyle ikişer üçer set mi yaptık hatırlamıyorum tam ama inanılmaz zorlandığımızı hatırlıyorum ve çok imkansız gelmişti bu serüveni sürdürmek.
Çok zordu.
Çok şükür bugünlere geldik.
Peki hocam, şimdi bir diğer sorumuz, en çok kim terliyor? Bu ikiniz özelinde, yoksa çok terleyen insanlar var mı?
Şöyle, ben daha çok terliyorum. Bunun bence hani kas yapısıyla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Kıl köküyle de alakalı, ter bezleriyle de. Ama ben daha fazla cevap, hani terliyorum diye cevabı keserim.
Ben eskiden biraz terliyordum ama şu an bu sert definasyonda neredeyse hiç terlemiyorum.
Kış aylarında günlük 4 litre su zor olmuyor mu?
Oluyor. Yani biz susayınca su içmiyoruz arkadaşlar. Yani akşama kadar aklımızda sürekli su içmem lazım. Bakın videoda bile önümüzde su var. Çünkü bu suyu şu an içmediğimde daha sonra daha hızlı içmem gerekiyor. O da Mücahit daha iyi bilir. Bir faydası olmuyor.
Atılıyor. Kalitesi hani vücutta tutamıyoruz, işlenmiyor yani.
Aynen öyle. Yani bunu bir görev gibi içiyoruz yani. Susayınca içmiyoruz. Günde 4 litre minimum.
Mecburuz, içmemiz gerekiyor ve içiyoruz.
Ki ben şu an 5 içiyorum.
Abi lütfen güreş tutar mısınız diye bir soru var. Çok istiyorlar.
Ben Mücahit'le güreş tutmam yani. Sen olsan tutar mısın mesela? <laughs> Soba borusu gibi kolu var abi. Ben tutmam. Bununla ilgili şöyle bir şey anlatayım.
Bilek güreşimiz çok var.
Bunu tutmamaya karar verdiğim gün şu olmuş olabilir. Bir gün böyle incline bench press'te oturuyor Mücahit. Ben onu kızdırıyorum. Bu arada siz görmüyorsunuz ama bizim aramızda çok sık atışmalar oluyor.
Fazlasıyla.
Bundan ikimiz de çok keyif alıyoruz. Ben salona girer girmez muhakkak Mücahit'e bir laf sokuyorum. O benim birazcık diyetten düşmüş olayım veya modum olmasın. Hemen işte bana bir laf çarpıyor. Böyle tatlı didişmelerimiz var. Bundan da keyif alıyoruz.
Her gün.
Her gün değil, her saat hatta.
Kesinlikle.
Soru neydi?
Bilek güreşi tutar mısın? Ha, güreş tutar mısın?
Bir gün gene Mücahit'e sataşmaya karar verdim. Incline bench press'te şu şekilde oturuyor. Dedim ki şunu şöyle omuzlarından bastırarak yatırayım. Böyle omuzlarından tuttum, böyle şey yapacağım ve onu da böyle yatmasını bekliyorum bence. Ya duvarı itlesem muhtemelen daha başarılı olurdum. Sıfır ya. Sıfır kıpırdama. O yüzden Mücahit'le ben güreş tutmam arkadaşlar.
Mücahit Hoca gerçekten bu konuda böyle mutant bir karakter gibi diyebiliriz. Bir soru, abi nasıl deriniz sarkmadı diye bir soru.
Sarkmadı mı acaba?
Bilmiyoruz.
Yani bunu 60-70 gün sonra göreceğiz.
Göreceğiz 60 gün sonra. Mücahit'inkinin sarkmadığından eminiz. Öyle bir beklentimiz de yoktu zaten. Ama ben de belli bir deri deformasyonu şu anda var. Korseyi çıkarınca siz de göreceksiniz. Ama çıkardığımda bu artar mı, azalır mı? Onu biz de bilmiyoruz.
Hep birlikte göreceğiz.
Minimize etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Şimdi biraz size tebessüm ettirecek bir soru var. Geçmişte Ömer Demir'in lakabıyla çelişiyor. İradeyi nasıl sağlıyorsunuz?
<laughs> Lakabımı da söyle o zaman.
Yani Ömer geçmişte iradesiz Ömer olarak tanınırdı yakın çevrede.
Neden iradesiz Ömer olarak tanınıyordum?
Her hafta diyete başlayıp hafta ortasına diyet bozduğu için ya da bir hafta aralıklarla ya da bir ay aralıklarla diyet bozduğu
Aranızda sizin. Ve bozdurduğum için.
iradesiz Ömer olarak aramızda anılırdı.
Ama en büyük sebebi şu. Ben 30 kilo 40 kilo verip ondan bir noktadan sonra ne oluyorsa bende bir pizza tuşu mu var artık, nasıl bir şey?
Tutunamıyordun işte.
Herkesi ayartıp pizzaya götürdüğüm için bir ara bana iradesiz Ömer diyorlar.
Ömer, peki bu çok fazla kilo verip almayla alakalı sarkmanın bir sebebiyeti var mıdır?
Tabii ki. Yani benim deri deformasyonumun en büyük sebebi bence bu.
Kesinlikle.
Yani bugün ilk defa bu kiloyu veriyor olsaydım bu kadar sarkmayla karşı karşıya kalır mıydım?
Asla kalmaz.
Asla.
O yüzden arkadaşlar buradan kilo verecek veya kilolu arkadaşlara şunu söyleyeyim. Bir an evvel kilolarınızdan kurtulun ve tekrar almayın.
Evet. Diyeti ne sıklıkla bozdunuz?
Bir saniye.
Çok özür dilerim.
Benim eski lakabımı söylüyorsanız Ocak 1 itibariyle yeni lakabımın ne olduğunu da söylemek zorundasınız bence.
Şöyle, eğer yılbaşına kadar bu diyete devam ederse kaldı.
Ki birkaç gün kaldı.
Hepimiz tarafından Ömer'in lakabı İradeli Ömer olarak,
İradeli Ömer mi? İradenin.
öz evladı Ömer olarak değişecek.
Hocam olumsuz şeyleri çok iyi hatırlıyor da olumluları hatırlamıyorum ben Müco. He?
Evet, bu yılbaşı itibariyle değişecek aramızdaki lakap. Buna da herkes aynı zamanda benim gibi katılıyor.
Evet.
Bir diğer soru. Diyeti ne sıklıkla bozdunuz? Bozduktan sonra telafi etmek için özel bir şey yaptınız mı?
Bu benim tarafımda evet, belli bir yere kadar hiç bozmadık. 200, hani 180. güne kadar
Yok işte 30'da pizza, 90.
bir beraber tost yedik, tost yedik.
günde pizza.
Hani
Bir tost yedik, bazlama tost yedik.
yani hemen hemen 30 günde bir normalde ödüllendirmiştik kendimizi serüven başladığından beri. Ama ta ki 60 gün öncesine kadar Ömer sert diyete başladığından beri Ömer bir zeytinle bile diyetini asla bozmadan devam ediyor.
Çok şükür.
Bu aralıkta ben aralarda evet
Yurt dışında bile bozmadım. Otel odalarında buharla pişirme makinesiyle yemeklerimi pişirdim arkadaşlar.
hemen hemen sürece sadık gidiyoruz. Ben tabii ki canım istediği şeyleri ufak ufak yiyorum. Benim çünkü düşmek istediğim bir hedef buralarda. Buralarda kalıp kasım daha da güzel görünecek aynı kiloda kaldığımda. Ömer'de her şey yeniden inşa edildiği için Maalesef daha sert yapmak zorundayım.
Ben biraz da şöyle düşünüyorum. Mücahit arkadaşımız ben artık yiyemiyorum ya. Nasılsa Ömer bozamaz hani sert definasyonda. Bir geri sayım başlattık diyerek kendi rahat rahat bozuyor. Önceden biraz ben bozmayayım diye de bozmuyordu gibi geliyor bana.
Evet, onun etkisi var.
O zaman artık sayfada birazcık daha Ömer'in bu inşa sürecini heyecanla takip edeceğiz diyebilir miyiz?
60 gün daha kesinlikle.
Definasyon bittikten sonra.
Evet.
Evet.
Karın kas serüvenimiz bu 120 günlük süreç bittikten sonra artık inşaya geçeceğiz.
Aynen. Kas gelişimi daha çok göz önüne çıkacak.
O yüzden şu anda kas gelişimi odak değiliz. Sadece define olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Yine cevabın muhtemelen altyapı ve kas kütlesi olacağı bir soru var. İkiniz de aynı beslenme ve antrenman programını uygulamanıza rağmen aranızdaki fark neden kaynaklanıyor?
Bunun cevabını verdim.
Kesinlikle kas kütlesi geçmişle alakalı.
Suplement kullanmadan sizin gibi bir gelişim sağlayabilir miyim?
Kesinlikle yapabilir.
Hocam hızlı geçecek bu iki soruyu.
Evet, hızlı geçelim.
Yeni bir soru. Aynı antrenman ve anne yemeğiyle bu sonucu alabilir miyiz diye bir soru gelmiş.
Yani içine konan yemeklerin
Anne yemeğinin içeriği önemli bence.
yani yağla alakalı, nasıl piştiğiyle alakalı ve içeriğinde ne oldu? Tabii ki tatlı ve hamur işi yersek bunlar olmaz ama gene oradan seçerek tüketiyorsak tabii ki belli bir yere kadar yapılabilir.
Yine alerjenlere dikkat ederek ev yemeği pişirilebilir.
Sonuç olarak burada Mücahit'in eş yemeği, Ömer'in de anne yemeği tükettiğini de belirtmekte fayda var sonuç olarak.
Tabii ya bizim isteklerimiz doğrultusunda pişiyor sonuç olarak
Ya anne yemeği derken kastedilmiyor tabii ki ama.
Evet, önemli olan nasıl pişirildiği.
bunlar.
Yani orada sorulan tencere yemeği. Evet, benim yemeklerim de anne yemeği oluyor annem <laughs> pişirdiğim için ama diyet yemeği o yani içerik hani karnıyarık yemiyoruz yani sonuç olarak.
Evet. İçerik.
Peki bu süreçte hiç pes etmeyi düşündünüz mü?
Hiç düşünmedim.
Yok, hayır.
Mücahit zaten hani yakın çevresinde makine olarak tanıyor.
Ben seviyorum yani. Çok
Robot yani.
Kilo verirsem derimin sarkmaması için nelere dikkat etmeliyim diye bir soru gelmiş.
Hızlı kilo verilmemeli ve ver al ver al yapılmamalı diye.
Ve bol bol su içilmeli.
Evet.
Peki hocalarım, ben bir soru ilave etmek istiyorum. Kilo verdiği takdirde derisinin sarkacağı kesin olan bir şahıs. Deri sarkmasını göze alıp kilo mu vermeli yoksa şişman bir şekilde hayatına devam
Neden kesin ilk önce?
Anlamadım.
Hani neden kesin olarak sarkacak dedin?
mı? Bunu hiçbir zaman bilemez miyiz hocam?
Ha, hiç.
Hayır, çünkü ilk defa kilo veriyorsa zaten orada bir deforme yok ve yavaş yavaş kilo verirse deforme olmayacak. Yani birden bir balonu indirirsen deforme olur tabii ki. Orada bir potluk kalır.
Özellikle gençler çok avantajlı bu konuda. Hücre yenilenmeleri hızlı olduğu için
Ama her türlü şunu söyleyebiliriz. Kilolu insan zaten sağlıksız. Hani derin sarksa da sen kilo verdiğinde sağlığına kavuşacaksın. Görsel belli bir yere kadar önemsenmemeli.
Evet.
Teşekkür ederiz. Kan değeriniz neydi, ne oldu?
Yani burada işte kolesterol biraz yüksekti.
Çok bir değişiklik yok.
O normale döndü. İç yağlanmamız vardı. O gitti. Daha rahatız, daha sağlıklıyız.
Her gün 50 dakika kardiyo yapıyorsunuz hocam, gerçekten takdire şayan. Peki bu zor olmuyor mu, sıkılmıyor musunuz?
Yani ben birazcık oyun oynayarak geçiriyorum. Ben çok zevk alıyorum. Ama Ömer birazcık bu konuda
Ben sıkılıyorum arkadaş.
ya benim için
Yani eliptiklerin oradan sürekli birilerine laf atıyorum böyle. Bazen salondaki antrenörlere zorla eliptik kardiyo yaptırıyorum gelin canım sıkılıyor diye.
kardiyo yaptırıyor.
Bazen Mücahit'e. Ben sıkılıyorum yani.
Hocam aslında güzel bir soru. Kilolu halinizle kilo verdikten sonraki halinizi kıyasladığınızda hayatınızda neler değişti?
Ama bu çok uzun ya.
Çok uzun ya. Bunu anlat anlat bitmez. Bir kere aynada daha mutluyuz. Çok uyku kalitemiz arttı. Gün içerisindeki yorgunluğumuz tamamen yok oldu. Sürekli enerjiyiz gibi gibi bir sürü örnek verilebilir.
Yani mutluyuz ya.
Toplam hayat kalitemiz arttı diyelim kısaca.
Kesinlikle. Bayağı.
Ömer daha önce hiç spor yaptı mı? Farmakolojik ilaç kullandı mı? Neden damarlandı diye bir soru gelmiş ki bu yorumlarda da çokça gördüğümüz bir yorum.
Yani bu yapısıyla alakalı genetik diyebiliriz bu damar yapısına. Bir de
Ben spor yaptım tabii ki daha önce.
yağ oranıyla su oranı ciddi oran. Hani derisi şu an bayağı inceldi. O yüzden damarların ön plana çıkması burada çok etkisi var. Ama yani evet bu genetiğin çok etkisi var burada.
Ama genetik olarak da damarlarım yok galiba. Şu ana kadar da hiç farmakolojik ilaç kullanmadım.
Ve güzel bir adele koyduğumuzda bu damarlanma çok çok daha yüzeye çıkacak.
Zaten kullanmış gibi de görünmüyorum bence. Yani.
Yine birçok insanın merak ettiği bir soru. Evde spor yaparak bu iş olur mu?
Yani
Bence salon gibi olmaz ama işin uzmanı yine.
ya bir yere kadar tabii ki taşınır. Gelişim kesinlikle görülür. Hiç yapmamaktan büyük bir artısı var. Ha bu kadar sert olur mu? Hayır. Biraz daha sürece yayılır.
Ve belli bir yerden sonra gitmez evde hocam.
İşte hani en azından ciddi bir yol alınır ya.
Evet.
Hiç yapmamanın yanında çok büyük artısı var.
Tabii ki 1 sıfırdan büyüktür.
Peki et alamayanlar için beslenme öneriniz var mıdır?
Yani buna genelde günlük alması gereken proteini en ucuz şekilde yumurtadan ve bu marketlerde satılan yağsız, tuzsuz lorlar var ya. Hani o şekilde protein ihtiyacını karşılayabilir diyebiliriz.
Ama normalde de süt ürünü biz tüketmiyoruz. Tüketilmesini de çok önermiyoruz sindirim açısından ama.
Yani hiç de et tüketemiyorsa işte bir yerlerden o proteini almamız lazım.
Yani hayvansal protein, yani et, tavuk, balık.
Bu en uygun şekilde.
Gerçi süt ürünleri de hayvansal protein ama et, tavuk, balık tüketebilen birine süt ürünü tüketmesini bu serüvende önermiyoruz. Doğru mu hocam?
Evet.
Herhangi bir sebzeden alamayız mı o proteini?
Ya içindeki amino asit miktarı kas gelişimi için yeterli olmayacaktır. O yüzden aslında et türü ürün almamız gerekiyor.
De alamayız mıdan ziyade alamaz mıyız gibi sorusu.
Burada
<laughs> Evet.
yani yumurta burada en büyük artımız olur, destekleyicimiz olur diyebiliriz.
Disiplini nasıl sağlıyorsunuz? Hiç bırakmayı düşündünüz mü?
Hiç düşünmedik.
Hayır.
Mücahit eski sporcu olduğu halde neden Ömer'in damarları daha belirgin?
Bu genetik bir faktör.
Yani buna bir şey diyemem. Ve benim hala yağ ve su oranım birazcık daha yüksek. Daha o istediğim definasyon sürecine girmedim.
Ne damarmış arkadaş ya.
Farmakolojik destek olacak mı?
İşte
Buna cevap verdik. Belki ileride olabilir.
yarışma, yani bir hedef, amaç, bir yarışma bir şey olursa belki evet olabilir.
Zararlı bir şey. Kullanmak istemem.
Sizin serüveniniz bittikten sonra bu kanalda başka bir başarı hikayesi görecek miyiz? Survivor tadında takip ettik demiş bir arkadaşımız.
Kesinlikle göreceğiz.
Bunu evet istiyoruz. Buna karşı bir düşüncemiz de var.
Bu serüvene ne kadar devam edeceksiniz diye bir soru almışız.
Bir sınırımız yok bu konuda.
Ömer'in amacı ne? Nasıl bir vücut hedefliyor? Ömer sporla ilgili bir kariyer planlıyor mu?
Sporla ilgili bir kariyer. Şimdiye kadar planlamadım ama belki ilerleyen süreçte günlerin ne getireceği belli olmaz. Amacım ne? Yani iyi görünmek istiyorum. Daha sağlıklı olmak istiyorum. Fit olmak istiyorum. O anlamda şimdiki hedefim karın kası. Karın kasından sonra biraz kütle koyup daha güzel bir fiziğe ve daha sağlıklı, orantılı, proporsiyon olarak da orantılı bir fiziğe kavuşmayı hedefliyorum. Şu anki hedefim bunlar.
Online koçluk yapıyor musunuz?
Evet.
Yapıyoruz.
Peki. <laughs> Yeme alışkanlığımı değiştirmeden sadece sizin gibi antrenman ve kardiyo yaparak kilo verebilir miyim?
Yani kısa kısa azar azar evet bir şeyler değişebilir ama istediği yere maalesef ulaşamaz.
Bence veremez. Ama yeme alışkanlığı ne hocam? Onu da bilmiyoruz ki.
Hayır yani işte hayır hayatında her şey stabilse sadece spor eklediyse yani stabilin üstüne spor eklediği için ha kesinlikle.
Belki her gün bir kilo baklava yiyor ya. Gene 1-0'dan büyüktür ama sonuç alamaz bence.
Peki az önce de hocam lordan bahsettiğiniz bir soru var. Kahvaltıda her gün 500 gram lor yenir mi?
Of.
Çok uygun olmaz ya. Hani güne
Yani bence yenir mi? Şöyle yani yesek olur mu diye sormuyor yani.
Yiyebilir miyim?
Yani bu bu kadar yenir mi yani <laughs> gibi tepki olarak soruyu söylüyor
yani
Bence bu soruyu soran 500 gram lor yiyen birini görmüş ve demiş ya yenir mi kardeşim?
herhalde. Ha, tepki olarak soruyor bence yani bu.
ama güne yaysa bunu tüketse kesinlikle yapılır.
Tamam.
Aç karnı sirkeli su işe yarar mı?
Yaradığı söyleniyor. Bağırsak sistemi ve midemiz için iyi geldi. Evet söyleniyor. Yani buradaki amaç ne işe yarar aslında? Hani onu sorması lazım. İşe yarar.
Peki Mücahit'in ne kadar spor geçmişi var?
Buna 14 yıl diye kısa bir cevap verebilirim.
Evet, bir önceki videoda uzun cevabı var zaten.
Metabolizmanızın yavaşladığı dönemlerde ne gibi yöntemler kullandınız?
Çok yavaşlamadı aslında.
Yani yavaşlamaması için bir program uyguladık zaten. Çok fazla yavaşlatmadan şaşırtarak da devam ediyoruz. Yani yavaşlamasına izin vermedik.
Yağdan kilo vermenin püf noktası nedir?
Yağdan kilo vermenin püf noktasını Mücahit Hoca, Mücahit Hoca'dır.
Ya şöyle, ya beslenme planımızı biz zaten buna göre yapıyoruz. Yani karbonhidrat, protein dengesi ve yağ dengesi tamamen yağ yakımına yönelik. Amaç kilo vermek olsaydı direkt kaloriyi keser ve kilo verirdik. Ama yağdan kilo verelim, kas kaybı yaşamayalım dediğimiz için biraz daha proteinini yüksek aldık, kas kaybı yaşamadan yağ kaybı yaşıyoruz.
Sadece kardiyo yapsak ne olur?
Yani kilo gider, sıkılaşamaz.
Yani kas da kazanamayacağı için istediği görüntüyü asla elde edemez.
Tam sıkılaşmak demişken gelen soru, neden korse takıyorsunuz?
Bu sonucun sürpriz olmasını istediğimiz için.
Şu an
Sıkılaşmayla bir bağlantısı var mı hocam?
Yani şu an sebebimiz hani sürpriz olsun, insanlar görmesin istiyoruz.
ama daha önceden de deri deformasyonlarını azaltsın diye kullanıyorum.
Şöyle, yani korse bel çevremizi sıktığı için hem iştahımızı kesiyor hem oradaki derinin sarkmasını engellediği için yani orada oluşabilecek bir deformeyi azaltıyor.
Daha derli toplu durmasını sağladığı için.
Toparlanmayı evet hızlandırıyor diyebiliriz.
Mücahit hocam, Ömer'le çalışırken sizi en çok zorlayan ne?
Bunu çevremdeki herkes biliyordur.
Ben de biliyorum.
Yani Ömer'in adı aslında şöyle, hadi Ömer olmalı. Çünkü müthiş bir derecede odak problemi var. Antrenmana başlıyoruz, her yere salça olabiliyor. Dağılıyor resmen ya. Tam hareketi bitiriyorum. Ömer'in girmesi gerekiyor. Ömer salonun diğer köşesinde başkasıyla muhatap oluyor. Hadi Ömer.
Ama bunu azaltmıyor.
Böyle yapıyorum. Ömer hadi. Ömer hadi. Hadi Ömer. Yani gerçekten Ömer herkes hadi Ömer olarak tanıyor diyebilirim. Güzel soru, Allah razı olsun.
<laughs> Ama amma dertliymişim ben.
Ya içimi döktüm şu an. Ben rahatladım şu an ya.
Ya kardiyo ile alakalı bir yorum getirdiniz ama şöyle bir soru var. Neden eliptik? Yani neden yürüyüş bandı değil de eliptik? Neden bisiklet değil de eliptik?
Biz bu sorunun cevabı için hatta şöyle söyleyeyim, salondaki koşu bantlarını sattık. Yani sebebi eklem sağlığını korumak için yapılabilecek en güzel kardiyo cihazı. Eklemleri koruyarak yani sağlıklı bir şekilde kardiyomuzu yapmış oluyoruz.
Yağ oranınız neydi ve kaça düştü?
Bu sürpriz olacak ama 60 gün, o yüzden.
Evet, şu anda <clears throat> bunu açıklamıyoruz arkadaşlar. Hedef 60 gün sonra benim karın kaslarımın da çıkmış olması.
Aynen dibe kadar düşmeyi planlıyoruz zaten.
Bu son sorumuzdu. Çok teşekkür ederiz gelen sorulara verdiğiniz cevaplar için.
Biz teşekkür ederiz.
Hepinize teşekkür ederiz şimdiden.
Son olarak ben bir şey eklemek istiyorum. Peki Fittirgiit sayfasında ve YouTube kanalında bundan sonra ne tür içerikler göreceğiz? Akış buna benzer şekilde mi ilerleyecek?
Yani aslında biz yemek yemeyi çok sevdiğimiz için güzel içerikler düşünüyoruz bu konu hakkında, hem yemek olarak hem eğlenceli içerikler de düşünüyoruz.
Ama şu an yiyemiyoruz.
Yani Instagram içeriği evet bu şekilde belki devam edebilir diyebiliriz. Başkalarının değişiminde eklenebilir diyebiliriz. Ama YouTube kısmı daha eğlenceli olacağını söyleyebiliriz.
Türk kasından karın kasına yolculuk sonrası karın kasından Türk kasına dönüşü de çeker miyiz acaba?
Böyle bir düşüncemiz yok.
Asla çekmeyeceğiz. Bu sefer kalıcı olarak kiloyu verdik.
Hayır, böyle bir hani hem eğleneceğiz, hem yiyeceğiz, hem de o kasları koruyacağız diyelim.
Bizim aklımızda bir kilonun kilo var. Bu serüven bittikten sonra o kilonun bir hedef koyacağız. Diyeceğiz ki bizim üst limitimiz bu ve onun üstüne çıktığımız an tekrar sert bir definasyon yapacağız.
Yani belli bir aralıkta sürekli git gel yapacağız. Burada da eğleneceğiz diyelim.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Var mıdır sizlerin eklemek istedikleri?
Biz teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Çok sağ olun her şey için, sorduğunuz sorular için. Cevap verebildiysek ne mutlu bize.
Bir sonraki soru cevap videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kapatıyorum. Sıcağı soğuk.
Niye ayağa kalktık biz amına koyayım? Koşa koşa bir yere mi gideceğiz?
Hayır.